Başlattım başlattım. Hadi son iki, üç, dört. En büyük asker bizim o zaman.
Dur öyle.
Oğlum bağırın lan. Lan lan arabada tek başıma
Dur ulan. Oğlum burada
Hey, heykele bir çıkalım. Da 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 da
da da da da da da da lan bağırırım. Lan harbi tut lan beni. Allah.
Hadi. En büyük asker bizim asker.
En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker.
Gideceğiz lan.
Oh! En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker.
En büyük asker bizim asker.
En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker.
En büyük asker bizim asker.
Asker gidecek, geri gelecek. Asker gidecek, geri gelecek. Asker gidecek, geri gelecek.
Tut
Ha? Ha? Sen devam et.
Sonra Sen oraya kadar devam et.
Döneriz biz ya. Sen ne kadar istiyorsan.
Buradan bir oraya bak. Şurada abi üçlü çeksene.
Aga tut lan.
Korna korna.
Ayakkabı yok.
Telefonla konuşuyor. Vay amına kodum trafiği de kapanacak zamanı buldu.
Durdurabilirsin. Lütfen devam et. Hafıza amına koyayım. Aga çekiyorum hala videoyu. Aga. Tamam. Tamam. Sen en büyük asker bizim asker.
Hadi beyler ses verelim.
Bir, iki, üç. En büyük asker bizim asker. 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 En büyük asker bizim asker.
Baksana lan. Bağırıyorum.
Ya en son en
Oğlum aç camı çık dışarı ya. Dayı araya kaynak yapma sikerim ben abi.
İçine boya da koy, Yılmaz koy.
Yılmaz koy. Bizim için Apo'ya da koy. Yılmaz koy. Yılmaz koy. Bizim için Apo'ya da koy. Yılmaz koy.
Yılmaz koy. Yılmaz koy.
Oğlum fotoğrafı çekerken çekerken şimdi telefonla konuşuyor.
Kapı. Kapıyı çekecek misin abi? Kapı açıkmış. Tamam kapattık.
Ver ver.
Burada gezmek çok güzelmiş ya. Bir daha ben öyle böyle yerde oturma. Ha?
Sen otur ben kalkıyorum. Bacaklar çekiyor. Gel otur. Evet Onur, duyguları alalım. Kardeşimizi askere uğurladık.
Abi çok zor.
Bizim için Apo'ya da koy. Yılmaz koy.
Yılmaz
koy. Bir, iki, üç. Işık yandı mı? Asker, en büyük asker. Aha. Bir.
Tamam hadi. En büyük asker
bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker.
Ben burada iyi bak.